Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere kağıt ipten hazırladığım yine şahane bir çanta yapımı tarif edeceğim. İlk olarak modelimizi sizlere yakından göstermek istiyorum. Bakar mısınız? O kadar güzel bir model ki bu iki rengin uyumu zaten muhteşem. Hemen şöyle tabanımızı göstermek istiyorum. Dikdörtgen bir taban çalıştık. Ben iki renk kullandım bu çantam için. Sizler isterseniz rengarenk çalışabilirsiniz, tek renk çalışabilirsiniz. Tamamen zevkinize kalmış. Bakın çantamı bıraktığım zaman kalıp gibi duruyor. Çok güzel bir dokusu var bu modelin. Bu çantayı sadece günlük boyutlarda değil, daha büyük boyutlarda plaj çantası olarak çalışabilirsiniz. Ya da tam tersi mini çantalarda da uygulanabilecek çok güzel bir model oldu. Şöyle iç kısmını da göstermek istiyorum. İçi günlük kullanım için yani gayet derin ve kullanışlı bir boy oldu. Yine çantamızın ölçüsünü, ne kadar ip kullandığımı video içerisinde detaylı olarak sizlerle paylaştım. Bu çantanın içerisinde henüz astar dikimi olmadı. İçerisine sizler astar dikebilir, ağız kısmına çıt çıt fermuar yapabilirsiniz. Ama astar dikmek istemezseniz de eğer ağız kısmına sadece bir çıt çıt, hatta çıt çıt olmadan da bu şekilde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Ben böyle hazır bir sap kullandım bakın. İsterseniz eğer hazır sap kullanmak istemezseniz kendi ipiyle de örgü saplar yapabilirsiniz ya da daha farklı aksesuarlar kullanabilirsiniz. Tarifimizi bütün detaylarıyla video içerisinde sizlerle paylaştım. Umarım faydalı olur. Detaylı tarifimize geçmeden önce sizlerden küçük de bir ricada bulunmak istiyorum. Kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videoyu beğenir ve yorumlarınızı eksik etmezseniz gerçekten çok sevinirim. Tarifimize geçelim. Çantam için kağıt ip kullandım. Kağıt iplerimi çile halinde satın almıştım. Herhangi bir yumuşatma işlemi yapmadan direkt yumak haline getirdim. Burada ben iki farklı renk kullandım. Sizler iki renkten daha fazla da kullanabilirsiniz. Rengarenk yapabilirsiniz, tek renk çalışabilirsiniz. Tamamen zevkinize kalmış. Burada ben yaklaşık 300 gram kadar kağıt ip kullandım. Şöyle kağıt iplerimi kenara alıyorum. Bakın elimde böyle bir hazır kulpum vardı. Şöyle deri görünümlü. Kulpumu yakından sizlere göstermek istiyorum. Bunu ben çok önceleri almıştım. Ama bu sapın ölçüsünü sizlerle detaylı olarak paylaşacağım. Belki aynısından yaptırmak isteyen olabilir. Şöyle bakın. Kulpun eni 18 santim. Boyu da yine 18 santim. Şu iç dairenin çapını da vermek istiyorum. Bunun çapı da 12 santim. Buradaki deliklerin adet sayısını da söylemek istiyorum. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15 tane de deliği mevcut. Bakın bu şekilde bir sap kullandım.
Şöyle bir tanesini yerleştirdim. İkincisini de istiyorum ki birlikte yerleştirelim. Şimdi çantamızın tabanını da göstermek istiyorum. Dikdörtgen bir taban hazırladık. Bu aşamada hemen çantamın ölçülerini de sizlerle paylaşmak istiyorum. Tabanımızın boyu 29 santim, eni de 9 santim oldu. Burada toplamda 35 zincir çekerek tabanımı oluşturdum. 7 sıra örerek tabanımı tamamladım. 7 sıra ördüm. Sizler bu tabanı daha büyük de çalışabilirsiniz. İlla ki bu boyutlarda olmak zorunda değil. Bu boyutları ben kendime göre ayarladım. Bunu bir plaj çantası gibi de çalışabilirsiniz. Bakın şöyle dokusu kalın, güzel bir model. İç kısmını da göstermek istiyorum çantamızın. Burada yüksekliği de 25 santim oldu. Şu model sıramız 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13 sırada model çalışarak çantamızı tamamlamışız. Şimdi burada hemen çantamı sizlere tarif etmek istiyorum. Daha kolay tarif edebilmek adına, daha hızlı olmak adına burada makrome ip kullanacağım çantamı hazırlamak için. Kağıt ip çalışırken kullandığım tığ numaram 3 milimdi. Sizler ipinizin inceliğine, kalınlığına göre, örmenizin sıkılığına, gevşekliğine göre kendi tığ numaranızı belirleyebilirsiniz. Bu arada sadece kağıt iplerle değil, rafya iplerle, koton iplerle, makrome iplerle bu çalışmayı da rahatlıkla yapabilirsiniz. Şimdi küçük bir örnek çalışacağız. Büyük çantamızın ölçülerini sizlerle paylaştık. Şimdi ilk zincirimizi kilit yaptıktan sonra tabanımızın uzunluğunu ne kadar istiyorsak, boyutunu ne kadar istiyorsak o kadar zincir çekmemiz gerekiyor. Zincirlerimizi de çekerken ördüğümüz ayardan bir tık gevşek olacak şekilde hazırlıyoruz. Şimdi burada küçük bir model çalışacağım için 2, 4, 6, 8, 10 tane, şöyle 9 tane zincir bizim için şimdilik yeterli olsun. Şimdi burada ben zincirimin düz kısmını değil arka kısmını çevirerek arka kesik çizgilerine batarak örgümü hazırladım. Buradaki 9. zinciri bırakıyorum. Çantam içinde 35 zincirle başlamıştım. Buradaki son zinciri bırakıp bir sonraki zincirin arka kesik çizgisine batıyorum. Bakın şu noktaya batıp ilmek çıkarıyorum. 2 ilmeğim var, doladım. Sık iğne örüyorum. Bir sonraki zincirin arka kesik çizgisine batıyorum. İlmek çıkardım. 2 ilmeğim var. Sık iğne örüyorum. Bir sonraki zincirin arka kesik çizgisine batarak şimdi bu şekilde son zincire kadar sık iğne örerek ilerliyoruz. Hemen hızlı bir şekilde yapalım. Burada son zincirimize geldik. Son zincire 3 tane sık iğne öreceğiz. Birinci sık iğnemizi ördük. Batıyoruz direkt ikinci sık iğne. Şu kısa kalan ipi bu tarafa geçirelim. Sağ tarafa ikinci sık iğneyi ördük. Aynı zincire bakın. Bu defa karşı tarafa geçmiş gibi oluyorum. Aynı zincire batıp tekrar üçüncü sık iğneyi ördük. 1, 2, 3 tane son zincire 3 tane sık iğnemizi ördük. Şimdi bu tarafa geçiyoruz. Bakın zincirlerin kesik çizgisine battığımız için zincirler şimdi başak şeklinde görünüyor. Şöyle göstermek istiyorum. Şimdi bu noktalara batarak Bu karşı tarafta sık iğneleri öreceğiz. Son uç kısımda da yine sık iğneyi 3 tane tamamlamış olacağız. Geliyoruz sıradaki sık iğne noktasına batıp tekrar sık iğne örmeye devam ediyoruz. Bu modeli ben dikdörtgen tabana hazırladım ama sizler isterseniz kare, yuvarlak tabana uygulayabilirsiniz bu modeli ya da hiç taban örmek istemezseniz eğer hazır tabanlara da bu örneği rahatlıkla oturtabilirsiniz. Şimdi bakın son sık iğnenin olduğu noktaya geldik. Başlarken bir tane sık iğneyle başlamıştık. Şimdi bu son zincirin içerisine 2 tane sık iğne örüyoruz. Baştakiyle beraber 3 tane sık iğnemiz oluyor. 1, aynı yuvaya ikinci sık iğne. 1, 2, üçüncüsü ilk ördüğümüz sık iğne. Şimdi gelen ilk sık iğneye bakın hiçbir birleştirme vesaire yok. Direkt spiral şekilde öreceğiz ve dikdörtgen formunu vereceğiz. Şimdi buraya gelen ilk sık iğnenin olduğu tepe boşluğa batıp 3 tane sık iğne örüyoruz. 1, 2 ve 3. Bakın 3 tane sık iğne ördük. Şimdi bitiş noktamızı kaybetmemek için son ördüğümüz sık iğne. Burası 2 tane aynı deliğe 2 tane sık iğnemizi ördük. İkinci sık iğneye şöyle gövde noktasına takalım. Bu noktaya bitiş noktamız belirgin olsun. Bakın burası son ördüğümüz sık iğne. Şimdi ilk zinciri çektikten sonra ilk ördüğümüz sık iğneye 3 tane sık iğne örerek sıra başlangıcını yapmış olduk. Şimdi devam ediyoruz. Köşeyi oluşturduk 3 tane sık iğne ile. Şimdi her bir sık iğnenin olduğu boşluğa bir kez batarak sık iğne örerek ilerliyoruz. Ta ki köşe üçlü sık iğnenin olduğu noktaya kadar. Geldik. 1, 2, 3 tane sık iğnenin olduğu nokta. İlkine hemen 3 tane sık iğne örüyoruz. 1, 2, tekrar aynı boşluğa 3. Buradaki ikinci sık iğneye dönüşte çektiğimiz bakın ördüğümüz 1, 2, 3 tane sık iğnemiz vardı. İlkine 3 tane, ikincisine bir tane sık iğne, üçüncüsüne tekrar 3 tane sık iğne örüyoruz ve köşeleri bu şekilde oluşturuyoruz. 1, 2, 3. 3 tane sık iğnemizi ördük. Bakın üçlü, tekli, üçlü. Şimdi tek devam ediyoruz. Yani her bir sık iğnenin tepesine bir tane sık iğne örerek ilerliyoruz. Ta ki son ördüğümüz iki tane sık iğnenin olduğu noktaya gelene kadar. Şimdi çengelli iğneyi taktığımız sık iğne noktası bakın burası. Bu son ördüğümüz sık iğne, bir önceki sık iğne burası. Yani 1, 2, 3 tane sık iğne noktasını oluşturduğumuz kısım. Şimdi bu noktaya yine köşeyi oluşturmak için 3 tane sık iğne örüyoruz. 1, 2, 3.
İkinci sık iğne son ördüğümüz sık iğne. Bunu da tepesine batıp bir tane sık iğne örüyoruz. Sonra üçlü sık iğne karşılıyor bizi. Bakın hiçbir birleştirme vesaire yok. Direkt spiral örerek köşelere her zaman üçlü batarak dikdörtgen formunu veriyoruz. Burada bakın köşeleri üçledik. Bundan sonra yapacağımız işlem köşelerdeki 1, 2, 3 tane sık iğnenin ikincisine her zaman 3 tane sık iğne örerek sürekli aynı köşeyi oluşturmak. Bundan sonraki işlem daha kolay. Şimdi son sık iğneyi ördük. 3 tane sık iğne bizi karşıladı. İlkine bir tane örüyoruz. İkincisini gördüğümüz zaman 3 tane sık iğne örüyoruz. 1, 2, 3. Diğerlerini her birine bir tane öreceğiz. Ta ki üçlünün olduğu noktaya kadar. Hemen hızlı bir şekilde sık iğnelerimizi örelim. Dikdörtgen taban hazırlamak çok keyifli. Sadece mantığını kavramak gerekiyor. Bakın 3 tane sık iğnenin olduğu noktaya geldik. 1, 2, 3. İlkine bir tane sık iğne. İkincisine 3 tane sık iğne. 1, 2, 3. Şimdi bir sonrakine bir tane sık iğne. Bir diğer gelen sık iğneye bir tane sık iğne. Şimdi yine bizi üçlü karşıladı. Üçlünün ilkine bir tane sık iğne, ikincisine 3 tane sık iğne. Hemen yapalım. 1, 2, 3. Bir diğerine bir tane sık iğne. Sonra diğerlerine bir tane sık iğne tek örerek, tek sık iğne örerek ilerliyoruz. Ta ki artık köşe üçlüye kadar. Bakın burası da üçlenmiş oldu. Bakın 1, 2, 3 tane sık iğne. İlkine hemen bir tane, ikincisine 3 tane. 1, 2, 3. Bir sonrakine bir tane. Bakın bir diğerine yine bir tane. Şimdi bu da son ördüğümüz sık iğne oluyor. Sonra duvarı artık modeli kurmaya başlayacağız. Şimdi ben birkaç sıra daha yani bir sıra daha modeli aynı şekilde öreceğim. Bakın geçişlerde hiçbir işlem yapmıyoruz. Direkt sık iğne örmeye devam ediyoruz. Gelen sık iğneye batıyoruz. Üçlü nokta geldi. İlkine bir tane sık iğne, ikincisine 3 tane. 1, 2, 3. Diğerine bir tane. Bundan sonra köşelerde yapacağımız işlem üçlünün ikincisine her zaman 3 tane sık iğne örerek köşe artırmaları 4 noktada da uygulayacağız ve spiral şekilde örüp tabanımızı dikdörtgen hale getirmiş olacağız. Şimdi bu sırayı da tamamlayalım. Tamamladıktan sonra modeli nasıl kuruyoruz hemen bunu sizlerle paylaşalım. Burada sıramızın sonuna geldik. Bakın çengelli iğnemizi taktığımız buradaki son sık iğnemiz. Bunun hemen tepesindeki sık iğne ve tepesindeki sık iğne bizim bitiş yapacağımız, yani son batacağımız nokta.
Bu noktaya da son kez batıp bir tane sık iğne örüyoruz. Şimdi bakın ben siyahla hazırladım tabanımı. Şimdi bir sıra daha farklı bir şekilde buradaki modelimizi oturtmak için siyahla devam edeceğiz. Sizler dediğim gibi istediğiniz rengi kullanabilirsiniz bu aşamada. Şimdi son sık iğneyi de ördükten sonra bir zincir çekiyoruz. Bir tane sık iğne atlayacağız. Bir sonraki sık iğnenin dıştaki kanadına ve hemen arka kesik çizgisine batacağız. Bakın şu iki noktaya batıp ilmek çıkarıyoruz. Sık iğne örüyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Bir tane sık iğne atlayarak bir sonraki sık iğnenin dışta duran kanadı ve arka kesik çizgisine batıyoruz. Bakın şu iki noktaya batıyoruz. İlmek çıkardık. Sık iğne örüyoruz. Bir zincir, bir tane sık iğne atlayıp bir sonraki sık iğnenin arka kanadı ve kesik çizgisine batıyoruz. Sık iğne örüyoruz. Bir zincir, bir sık iğne atlayıp bir sonraki noktaya batıp sık iğne örüyoruz. Şimdi bu şekilde yaptığımız zaman hemen bakın taban kısmı köşelenmeye başlıyor. Bu şekilde devam edeceğiz ta ki sıra sonuna kadar. Sıramızın sonuna geldik. Sık iğneden sonra bir zincir çekiyoruz. Buradaki bakın batacağımız son nokta bir tane sık iğne atlayıp buradaki son ördüğümüz sık iğnenin dıştaki kanadı ve arka kesik çizgisine batıp sık iğnemizi örüyoruz. Şimdi bu aşamada farklı bir renge geçiş yaptım ben. Hemen şöyle bir diğer rengimi alıyorum. Burada hemen bakın şu bir zincirlik çektiğimiz noktaya batıyorum. İlmeğim burada bekliyor. Bir zincirlik noktaya batıyorum. Farklı renkteki ipimi tığımın ucuna alıp bu noktadan çıkarıp bekleyen ilmeğimden geçiriyorum. Sonra bu ipleri burada sıkılayacağım. Şimdi farklı bir renge geçtim. Bir zincir çekiyorum. Burada kilit yapıyorum bakın bu ipi. Zincirle kilit yaptıktan sonra ilmeğimi hafif esnetiyorum. Tığımın başına doladım. Buradaki bir zincirlik yuvaya batıyorum bakın. Bir zincirlik yuvaya batıp ilmek çıkarıyorum. Şu an 3 ilmeğim var, doladım. Önce ilk ikisini örüyorum. İlmeği bekletiyorum. Tekrar doladım. Aynı yuvaya batıp bir zincirlik boşluğa batıp ilmek çıkardım. Doladım. Yine ilk ikisini örüyorum. İlmeği bekletiyorum. Tekrar doladım. 3 kez batıp bu işlemi yapıyorum. Bakın 3. kez batıp ilmek çıkardım. Doladım. Yine ilk iki ilmeği aldım. Toplamda 4 ilmek var. Doladım. 4'ünü tek seferde toplayarak burada bir zincir çektim. Şimdi buradaki ipleri bırakıyorum. Bunları sonra gizleyeceğim. Şurada bakın farklı olan rengi burada bırakıyorum. Çünkü bu sırayı ördükten sonra bir diğer rengimle devam edeceğim. Bir sonraki sıraya. O yüzden burada beklemesi gerekiyor. İpleri içeride yürütmüyoruz. Şimdi bir zinciri çektikten sonra tığımın başına doluyorum. Buradaki bakın sık iğneyi atlıyorum. Sıradaki gelen bir zincirlik boşluğa batıyorum. Bir zincirlik boşluğu buluyorum. Sık iğneye hiç dokunmuyorum. Sadece bir zincirlik boşluğa batıp ilmek çıkarıyorum. Doladığım için 3 ilmeğim var. Tekrar doladım. İlk 2 ilmeği örüyorum. 2 ilmeği bekletiyorum. Tekrar doladım.
Aynı noktaya batıp ikinci kez ilmek çıkardım, doladım. İlk ikisinin içerisinden geçirdim, bekletiyorum. Tekrar doladım. Aynı yuvaya batıp tekrar ilmek çıkarıp doladım. İlk iki ilmeği örüyorum. Şimdi yine 4 ilmeğim var, doladım. Tek seferde toplayarak bir zincir çekiyorum. Bakın bu şekilde modelimizi oluşturuyoruz. Tekrar doladım. Sık iğne noktasına atlıyorum. Zincir noktasına batarak ilmek çıkarıp ilk iki ilmekleri örerek 3 kez bir zincirlik boşluğa batıp bakın bu şekilde fıstığımı dolduruyorum. Buna biz fıstık diyoruz. Farklı şeyler de söylenebilir. Bakın bu şekilde zincirimizi çekip tamamladık. Tekrar doladık. Sık iğneyi bırakıp zincirli noktaya sadece bir zincirlik boşluğa çalışıyoruz modelimizi. 3 kez batıp ilk iki ilmekleri toplayarak diğer ilmekleri tığda bekletiyoruz. Toplamda 4 ilmeğimiz oluyor. Dolayarak 4'ünü tek seferde toplayıp bir zincir çekerek modelimizi bakın bu şekilde kurmuş oluyoruz. Şimdi bu şekilde devam ederek sıra sonuna kadar gelelim. Sıra sonundan sonra diğer renge nasıl geçiyoruz ve nasıl devam ediyoruz hemen sizinle paylaşalım. Sıramızın sonuna geldik. Bakın son modelimizi de kurduk. Topladık ve bir zincir çekiyoruz. Buradaki son bir zincirle modelimizi kurduktan sonra burada birleştirme yapmamız gerekiyor. Burada hemen bakın şu geniş boşluğa, bakın iki model arasındaki geniş boşluğa direkt batıp ilmek çıkarıp diğer ilmeğimizden kaydırıyoruz. Bu kaydırmadan sonra ipi burada bırakıp bir diğer rengi alıyoruz. Bunu her sıra sonunda aynı şekilde uygulayacağız. Burada bakın diğer rengimizi aldık. Kaydırmadan sonra buradan geçiriyoruz. Geçirdikten sonra bir zincirle bu noktayı kilit yapıyoruz. Sonra yine bu diğer rengimiz burada kalacak. Yeni rengimize geçtik. Bakın hep bu şekilde renk geçişi yapacağız. İlmeğimizi hafif esnetiyoruz. Tığımızın başına doladık. Şimdi iki model arasındaki geniş boşluğa çalışacağız. Bu ilmeğimizi uzattık, doluyoruz. 3 kez aynı noktaya batarak bakın modelimizi kuruyoruz. İlk iki ilmeği ördük. Şu ilmeği çok esnetmeye gerek yok. Doladık. İki model arasındaki geniş boşluğa batıyoruz. İlk iki ilmeği örüyoruz. Diğer ilmekleri bekletiyoruz. Yine alt sırada yapmış olduğumuz bir zincirlik boşlukları çalıştığımız modeli birebir hemen bakın başlangıçta uygulayarak başladık yeni rengimize. Doluyoruz bir zincirden sonra yine iki model arasındaki, bakın iki model arasındaki geniş boşluğa geliyoruz. Artık bir zincirlik boşluklarımız burası. Yine aynı örneği çalışıyoruz. 3 kez batarak ilk iki ilmekleri örüp 4 ilmeği tek seferde toplayarak bir zincir çekip yeni modeli kurmaya devam ediyoruz. İki model arasındaki geniş boşluğa batıp yine aynı modeli devam ettiriyoruz. Sadece bu kadar. Bakın çantamızın modeli sadece bu kadar. Sonra bir diğer renge geçiyoruz. Diğeri burada bekliyor. Hep bu şekilde renk geçişleri yaparak bundan sonra anlatmaya gerek olduğunu düşünmüyorum. Buradaki yapmış olduğum renk geçişini yine buradaki iple değiştirerek hep bu şekilde her bir sırada renk geçişi yaparak modelimizi kurmuş olduk. Şöyle bakın. Büyük çantada da göstermek istiyorum. Hatta şu bitiş noktasını özellikle göstermek istiyorum.
Şurası. Bakın hiçbir şekilde belli değil. Diğer yerlerle tamamen aynı. Neredeyse kusursuz oluyor. Hiçbir şekilde bitiş ve başlangıç noktası belli olmuyor. Şimdi çantamızın tarifi bu kadar. Bakın son sırada yine aynı modeli kurduk. Modeli kurduktan sonra burada kaydırmamızı yapıp ipimizi kopartarak bitirdik. Model kurduktan sonra, yani modelimizi oluşturduktan sonra ekstra bir iz sürmedir, farklı bir kapatma vesaire yapmadık. Direkt son modelle artık hangi renkle başlamışsam o renkle bitirerek çantamı tamamladım. Bakın burada modelimizi buradaki renkle başlamışım. Buradaki renkle yine aynı şekilde bitirdim. Şimdi sapımızı yerleştireceğiz. Şöyle ayarladım ben göz kararı nereye yerleştireceğimi. Bunun için yine kağıt ip kullanacağım. Burada kağıt ipimi aldım. Hemen uç kısmını buluyorum. Burada hemen sapımı çantama dikmeye geçiyorum. Tığ işlemiyle ben bunu yaptım. Sizler isterseniz daha farklı yöntemlerde kullanabilirsiniz. Bu model için illaki bu sap olmak zorunda değil. Daha farklı saplar da yapabilirsiniz. Hatta kendi ipiyle de örgü saplar da hazırlayabilirsiniz. Daha önceden hatırlayanlar olacaktır. Daha farklı saplar da paylaşmıştım örgüden. Yine örgüden saplar da yapılabilir. Şimdi batacağım noktayı belirliyorum. Diğer kulpumu yerleştirmiştim zaten. Eşit olacak şekilde şöyle ayarlıyorum. Ayarladıktan sonra bakın ilk deliğe batıyorum ve çantama da batıyorum. Zemine koyduktan sonra batıyorum. Batacağım noktayı belirledim. Burada ipimi tığımın ucuna alıyorum. Buradan ilmek çıkartıyorum. Bu ilk noktayı belirledikten sonra batacağınız diğer yerlere daha kolay batıyorsunuz. Şimdi bakın ipimi aldım. İlk boşluktan çıkarttım. Şimdi ilmeğimi uzatıyorum biraz. Bir diğer deliğe batıyorum bakın kulpumdaki deliğe batıyorum. İçeride de bakın battığım sıra dümdüz, zaten renk geçişi olduğu için bu rengi takip ederek birleştirmeye devam edeceğim. Sıradaki noktaya batıyorum içeride de buradan ilmek çıkarıyorum. Çıkardığım ilmeği ilk ilmeğin içerisinden kaydırıyorum. Bakın yani zincir çekerek birleştirmiş oluyoruz. Bir sonraki boşluğa batıyorum. İçeride de batacağım noktayı buluyorum. İlmek çıkarıp diğer ilmeğimden kaydırıyorum. Bir sonraki deliğe batıyorum. İçeride de batacağım noktayı buluyorum. İlmek çıkarıp diğer ilmeğimden kaydırıyorum. Bu aşamada eğer çok hızlı ördüğümü düşünüyorsanız eğer videoyu yavaşlatarak seyredebilir ya da tam tersi hızlandırarak da izleyebilirsiniz. Bakın bu şekilde kaydırmalar yaparak kulpumu çantama sabitlemiş oluyorum. İçeride de şu siyah noktalara batarak Aynı hizada birleştirmeye dikkat ediyorum. Şimdi bu şekilde sapımı birleştireceğim. Son noktayı hemen birlikte yapmaya geçelim. Burada son deliğimize de battıktan sonra bakın ilmeğimizi çıkarttık. Şimdi bu aşamada ipimizi yeteri kadar içeriden kesiyorum. Sonrasında buradan çıkarmış olduğum ilmekten ipin ucunu çekiyorum bakın. Ucunu çıkarttım. Burada ucu çıkarttıktan sonra tekrar çantama batıyorum son battığım kısma. Ve bu kez içten dışa doğru batıyoruz. Bakın ilmeğe de battım. Buradaki çıkardığım ipin ucunu aynı delikten bir kez daha geçirmiş oluyorum. Şimdi burada bunları sıkılayacağız. Hem başta hem sonda bakın. İçeride ipimizi yürüterek sapımızı yerleştirdik. Şimdi burada iplerimizi sağlam bir şekilde kilitleyeceğiz. Bunu da nasıl yapıyorum? Şöyle göstermek istiyorum. Şu aşamada hemen detaylı olarak gösterelim. Bakın ipimiz burada. Uygun bir boşluğa batıyorum. Battıktan sonra bu ipi tığıma alıp buradan ilmek çıkarıp çıkan ilmekten sonra tekrar ipi alıp bir zincirle kilit yapıyorum başlangıçta. Zincirle kilitledikten sonra umarım anlaşılır olmuştur. Kilitledikten sonra içeride ipimi gizleyerek çantamı temiz hale getirmiş olacağım ve bu şekilde bitirmiş olacağız. Bu aşamada sizler isterseniz astar dikimi yapabilirsiniz. Astar dikildikten sonra ağız kısmına fermuar ya da çıt çıt yapılabilir ya da daha farklı aksesuarlar da kullanılabilir. Şimdi ben iplerimi gizleyeceğim. Çantamı temizledikten sonra artık son halini birlikte göreceğiz. Çantamızı bu şekilde tamamlamış olduk. Gerçekten çok şık ve çok güzel oldu. Oldukça da kullanışlı bir boy. Umarım sizler de beğenir ve denersiniz. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videomuzu beğenmeyi, yorum bırakmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.